Yiyorsa ikiniz ol, ikimiz olalım, hepiniz olun. Harun, öyle bir oynuyorum ki elemanlar bize eşek sanacak, yemin ederim bak. <laughs> Oğlum vuramıyorlar ki bunlar. <laughs> Oğlum abi siz çok iyi oynuyorsunuz, ben bu kadar bilmiyordum ya. Sıkıntı olabilir birazcık ama birazcık. Ama sıkıntı olursa biz o sıkıntıyı çözmek için buradayız. Hiç sıkıntı yok. Ben sigara dumanının altında yana yana en sonunda.
Sus lan!
Harun dedi.
Bak ben seni bin defa uyardım. Ben 7-8 yaşında bir çocuğusun. Sana sesimi yükseltmek istemiyorum ama sana sesimi yükseltirsem oturur ağlarsın bak. Abuzer. Bacağına sıçtırtma da.
<laughs>
Doğru düzgün iş yap.
Selamun aleyküm. Beyler bayanlar, geçenlerde 2 ay önce falan önce kötü oynayıp sonra pro oldum videosunu izlemişsiniz. Bayağı beğenmişsiniz. Çok güzel like gelmiş. Onun ikinci bölümünü yapıyoruz. Yine Abuzer olarak gideceğiz. Önce oynamayı bilmiyormuş gibi davranacağız ve daha sonrasında da içimizden tam bir e-sporcu çıkacak. Kim oyun dünyanın en iyi e-sporcusu kim Harun?
Benim.
Ya senin g***ten.
Küfür yok beyler, küfür yok.
Al işte. Şimdi ben bu çocuğa ne diyeyim ya Allah aşkına bak. Dua et izleyiciler seni seviyor bak.
<laughs> Şaka şaka şaka, sakin ol.
Dua et izleyiciler seni seviyor. Benim izleyicilerim seni sevmiyor.
Sakin ol Harun, sakin ol Harun.
Harbi ya bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. 778 bin kişi küfür eden 7 yaşında bir çocuğu neden sevsin?
Doğru, özür dilerim.
Aferin adam ol.
Bol bol like atmayı, abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Konu oradan açıldı. 778 bin kişiyiz. Neden 800 bin olmayalım? Neden 2 milyon olmayalım? 2 milyona çok az kaldı. Abone olmayı unutma kardeşim.
Tamam kardeşim.
Harun, hatta bu videoda şöyle yapalım. Sen de git bir tane odaya, tamam mı? Sen de oda bulmaya çalış, ben de oda bulmaya çalışayım.
Nasıl yapalım? Tamam.
Kim oda bulursa diğerini çeksin.
Tamam.
Bu videoda 2 ve 4 atalım. İkimiz de oyuna yeni başladık.
Olur. Tamam.
Hesapları da Boğan X Mehmet Uğur kanalından kiraladık.
Sıkıntı yok. Aynen.
Çok iyi, çok iyi. O zaman sen rahat ol oğlum sen.
O değil de sen altındaki hesabı nereden aldın lan?
<laughs>
Bu hesap sahibi sen değilsin. Ben hesap sahibini tanıyorum da bir dakika. Bu bizim klandaki hesap.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hadi lobileri gez, tamam mı?
Tamam.
Lobi bulursam beni ara, ben lobi bulursam seni arayayım. O sırada izleyiciler like atsın. Manyak bir video olacak. Manyak bir video Doğan. Ne yapıyorsun lan görüşmeyeli eşeğin kafası?
Bak ben bu çocuğu sikerim ha!
Diyor ki senin arabana şey yazdıralım mı diyor.
Ne?
Hani var ya onda daha önce seçti yüzmüş tabii diyor.
He, ona yazalım tabii hakikaten.
Selamünaleyküm.
Yazdıralım saçtır yazdıralım dedim ben de aleykümselam.
Abiler ne yaptınız?
Geçti yüzmüş tabii, vazgeçti, sevmiyordu. İyi bu vatan ne
İyi dayı sen sorma da.
Eyvallah çok şükür. Vs atacak eleman arıyorum, var mı?
Yok.
gidiyor.
Niye?
Vs atacak adam eleman arıyormuş.
Tabii biz oynayamayacağız.
Biz botuz kardeşim botuz.
Valla ben de botum, ben de yeni başladım eğer istiyorsanız.
Oynamayacağız.
Yok biz botuz oynayamıyoruz.
1v1, 1v2, 1v3, 1...
Sevgili bende, ben de gelim sana. Ananı.
Yeter lan yeter! Yeter!
Selamünaleyküm. Let's be fight fight. Var mı 1v1, 1v2, 1v3, 1v5, 1v4?
Okay, okay.
Okay, okay. Türk müsünüz siz, Türk müsünüz?
Okay.
La Türk müsünüz siz? Ya sizin mikrofonunuz yok ya. Mikrofonları yok kardeşim ya. Mikrofonları olsa. Abi çok zor kardeşim. Çok zor kardeşim ya. Bir şey diyeceğim. Ananı Harun arıyor. Dur dur. Murat.
Alo.
Alo.
Abzer ne yaptın, buldun mu?
Yok, bulamadım hala.
Nasıl bulamadın? Ben buldum, sen nasıl bulamıyorsun?
Yemin et buldun.
Vallahi buldum ya.
Çabuk beni davet et.
Tamam, hemen seni davet ediyorum.
Tamam.
Hemen.
Tamam. İşte bu ya. İşte bu kadar basit kardeşim ya. Şükürler olsun.
Çok şükür yarabbim.
Şükürler olsun. Yarım saat geçti. Ana ha tamam, Harun'muş. Sesimi değişeyim.
Kardeşim de.
Siz misiniz lan?
He, geldi kardeşim.
Evet lan biziz. Hayırdır Bota bak bota.
Bunlar mı lan?
Oğlum bu mu lan?
Lan sen benim kardeşime ne biçim
Lan velede bak lan.
Harbi bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Oğlum bu mu yenecek bizi?
Nasıl bu mu yenecek sizi? Orhan gerizekalı ses mi oynuyor lan? Bilek oynuyor lan, bilek bilek.
Oğlum mu çağırdın lan?
çocuk Allah Allah.
Abi adam sesi geliyor. Bileğini yerim senin. Sese bak lan.
Çocuk mu çarptı?
Oğlum çocuk dediğin senin eliyle çocuk verir lan birazdan VS'de. Oyuna yeni başladım ama gene yenerim sizi.
Allah Allah Allah. Yeni mi başladın?
Öyle öyle da kulları yavşıyor.
Çocuk bizi yenecek. Yeni başlayan çocuk bizi yenecek.
Biz oyuna yeni başladık Harun'la, tamam mı? Yiyorsa içiniz ol, içimiz olalım, hepiniz olun. Hepiniz olun.
Ya senin de abine yerim ya.
Allah Allah.
Botlara bak ya, Allah kafayı
Sen de benim önümdeki
Şuraya bak.
Oğlum bileğiniz konuşsun lan. Bileğiniz konuşsun lan enayiler.
Şuraya bak.
Allah'ın botu gelmiş.
Allah Allah. Harbi bu arada.
Hay tamam Kurodayı. Kurodayı kim kimi öpüyor görün lan.
Tamam tamam hemen ekliyorum abi.
M24 keskin nişancı M24 ikimiziz, hepinizsiniz.
Tamam gel. Kur kur oda kur. Konuşmayın da hadi oda kur. İçinden geçeceğim bunu şimdi.
Oğlum, aynen.
Ya, Ya sen kimin içinden geçiyorsun oğlum?
Ekleyin lan beni.
Ama bak
Seni var ya M24 gibi tutar dürbün gibi sıkarım lan.
Siz hepiniz eşref tek.
Ya hadi biz.
Harun ne yapacağız biliyor musun?
İçlerinden geçeceğiz mecburuz.
Önce bunlara 15 veya 20 sayı vereceğiz. Oynamıyoruz tamam mı? Kötü oynuyoruz bilerek.
Tamam.
Sonra bunların ımını koyacağız Harun.
O zaman 15'e 0 yapıyoruz öyle mi?
15'e 0 hiç vurmuyorsun, bilerek ölüyorsun. Sonra 15'ten sonra 15 sayı verip sonra çeviriyoruz.
Tamam. Okey.
M24. Hadi kur, hadi kur, beni davet et.
Sarar, ben odayı kuruyorum.
Tam. Belki videoyu ilerleterek izlemişsindir. O yüzden bu saniyede söyleyeyim. Abone olup bildirimleri açmayı unutma kanka. Bildirimler çok önemli. Aboneler çok önemli. 2 milyon aboneye çok az kaldı. Abone olursanız çok mutlu olurum.
Kanala abone olmayan herkesi götünden s**eyim. İyi günler.
Maçımız 3 saniye sonra başlıyor arkadaşlar. Vallahi da billahi da acımayacağım. 15 tane sayı vereceğim. 15 sayıdan sonra ellerine vereceğim. Sonra belki kütüphanede de ellerine veririm. Bilmiyorum. Ben Abuzer videolarını genelde yüksek zamanlarda tutmaya çalışıyorum. Yani elimden geldiği kadar diyorum ki 30 dakika olsun, 40 dakika olsun. Anladın mı? Belki bundan sonra bir de kütüphane atarız. Çocukları bir burada öpelim. Bir de ondan sonra öperiz.
Hani anladınız mı dostlar?
Bir oyna. Allah belanı versin bilerek vurmadım.
Tamam yok ben salak salak hareketler yaparım.
Bak Kur'an çarpsın. Yemin ederim bilerek vurmadım. E bunlar manyak ki.
Adam yanlışlıkla bile sayı alıyor ama.
Bak bak. Bilerek şey yap. Bilerek öl, tamam mı? Oyunun oynayamıyor. Yeni başlamış gibi oyna Harun. Şu tümünde değil değil mi? Tamam, tümünde değil. Yere falan sık, böyle yürümen falan şey olsun.
Bu taraftan normalde de oyun.
Enayi gibi yürü.
Aa ben de yanlışlıkla öldürdüm lan.
Oğlum nasıl vuruyorsun? Harun öyle bir oynuyorum ki elemanlar bize eşek sanacak. Yemin ederim bak. <laughs>
<laughs> Yanlışlıkla sayı alıyorum.
Bak.
Bunları param
Bak adamın sadece üstüne yürüyorum bak. Yemin ederim bunlar bilerek vurmuyorum. Bilerek vurmadan 5 ve 3, 5-3 oldu maç. Bilerek vursak. Bak. Ayağına değdirmem <laughs> bak. Oğlum vuramıyorlar ki bunlar. <laughs> Tava attı bana Harun. Harun öl bilerek, öl bilerek. Tamam güzel güzel, vursunlar vursunlar. Birazdan başlayacağız biz orijinal oynayışımıza. Şöyle bilmiyoruz oyunu. Helal olsun. Vuruyorlar adamlar. Tümüne konuşuyorlar mı? Tümünü bir açtım. İnşallah konuşuyorlardır.
Yok benim tümüm açıkta kimse konuşmuyor.
Oğlum vur.
Konuşmuyorlar ya, benim de tümüm açıkta. Oha 13 oldu lan.
Birazdan şey yaparız. 15 olsun tam. Bir kere daha ölüyorum başlıyoruz tamam mı?
14.
Zıpla.
Öl.
Zıpla zıpla zıpla. Adamlarla konuşuyoruz.
Tamam başla.
Zıpla. Zıpla. Zıpla başlama zıpla. Vurmasınlar.
Nasıl vurdular ki?
Vurma oğlum. Bir dakika tümünü alayım. Alo. Sesim geliyor mu?
Ne oldu lan?
Ne oldu lan botçuklar?
Şöyle böyle.
Oğlum abi siz çok iyi oynuyorsunuz. Ben bu kadar bilmiyordum ya.
Vallahi
Ben dedim ama biz yeni başladık diye.
Tabii ki de öyleyiz.
biz böyle oynuyoruz. Biz bu şekildeyiz.
Siz ne zamandır oynuyorsunuz?
Vallahi biz böyleyiz kardeşim.
Ne zamandır oynuyorsunuz?
Ben 5 yıldır oynuyorum.
Ben 7 yıldır oynuyorum. Ben 7 yıldır oynuyorum.
Oo.
Ben Venom.
Hadi başlayın o zaman. Hadi başla go. Harun.
Abo!
Harun.
Bota bak.
677 MS.
Başladık ha, ona göre başladık, ona göre oyna. Tamam.
İnternet 677 MS çıktı bir anda. Düzeltiyorum.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Vurdum. Vurdum. Vuramadım. Harun beraber oynayalım, çok beraber oynayalım çünkü bunlar bir tık böyle Aa. Ya yok. Ne güzel ayak vurdum ona ya. Tam sıkıntı yok, sıkıntı yok.
İnternetim çok kötü.
Adam modemi söktü götürüyor.
İnternetin çok kötüyse çık 1 ve 4 atayım. Sayı kasmasınlar senden, sayı kasmasınlar senden.
Aa.
Aa. Oğlum bunlar tek yemiyor, bunlar bir de yelek de alıyor ha. Harun çift çift sayı kasıyorlar senden.
Yo dur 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 dur.
Harun sayı kasıyor adamlar senden, yenileceğiz. Vuramıyorum. Tamam. Mermi bitti. Oğlum AFK adamı vurmak yakışır mı lan enayi? Oğlum AFK adamı vurmak yakışıyor mu lan? Böyle mi oyuncusunuz lan?
Adam değilsin.
Yakışıyor bu.
Harun yenileceğiz senin yüzünden. Tamam. Tamam.
Oo. Dur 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 dur. Blok blok blok.
Ona da vurdum da.
Çık şuradan.
Ne oldu bu?
Ona da vurdum da. Oğlum adam bana bot diyor bak Harun.
Tek yemiyorlar ya. Tek yemiyorlar. Vallahi ikisine de birer tane vuruyorum, ölmüyorlar.
Düzeldi mi internetin?
Ne koyacağım artık ha. Evet düzeldi. Aldım.
Tamam Harun beraber oynayalım.
Abo.
Vurdum.
Aa canı bir, canı bir. Arkada görev böyle canı bir.
Ölmemen lazım. Ölmemen lazım bir daha. Daha ölmemen lazım. Yenileceğiz. Tamam.
Bak buraya pusmuş.
Tamam. Harun gerekirse geri oyna.
Helal. Helal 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 helal.
Geri oyna, geri oyna, geri oyna. Sen base'de bekle, base'de bekle.
İçeride de biri var. İçeride de biri var.
Oğlum ben vuruyorum. Tam sıkıntı yok. Sen gerekirse base'de bekle. Yedi bir tane o.
Yedi mi o? Hasar bug'ı, hasar bug'ı.
Uzaktan uzaktan destekle.
Yok yiyorum.
Vuramıyorum.
Tavaya geliyor.
Yumruğa geldi bana da. Yumruk yedim. Vuramayan ki elemanlara.
Ya tava oynuyorlar hepsi. Ya biz şu 15 sayıyı vermememiz lazımdı.
Abi nasıl vermememiz lazımdı? Alakası yok sayıyla. İnternetin gitti, adamlar senden.
Aa bu ya hareketleri bot ya.
Orayı puan kastı. Geri dur, geri dur, geri dur. Ben bunları iki sayıyla alırım.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Geri dur.
Yedi bir tane.
Allah
Yedi bir tane daha. Harun geri dur. Harun geri dur. O da yedi. Tamam Harun geri dur.
Gerideyim zaten.
Tamam tamam.
Ha orada.
Çevireceğim ben maçı, çevireceğim. Bekle bekle bekle.
Yedim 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 yedim. Nerede olduğunu bilmiyorum.
Yeme Harun, ölme sakın.
Helal sana.
Yeter lan yeter! Yeter!
Ya hayır, tırmandı. Son bir sayı kaldı.
Be.
Tamam. 30-39. Bekle Harun. O da yedi. Harun basıya gel. Beyze gel. Beyze gel. Beyze gel. Helal.
Gel burada. Helal.
Helal. Gel Beyze gel. 33-39 gel. Vermememiz lazım maçı. Gel. Harun orada oynama. Beyze gel. Tamam. Sakin ol. Sadece sakin ol. 34-39. Maçı alırsak var ya mükemmel olacak Harun. Aa, sağ geldi. Sağ geldi.
Bomba
Tamam Harun sadece bekle. Sadece bekle. Harun sadece bekle. Sağ geldi. Harun bekle. 37.
Senin kafanı
Harun ölme. Harun ölme. Harun ölme. Ölme.
Aa, bot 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 bot. Aa, ne olacak? <laughs> Aynen öyle, botsunuz oğlum.
Bak ben bu çocuğu s**erim ha.
Bir şey değil mi? Yemin ederim 1 ve 4 oynasam yenerdim.
Harbi bu arada mermi atamıyor yeminle. Ne oldu lan he? Oğlum ne oldu? Ne demiştim ben? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Dinle dinle.
Ne demiştim ben?
Dinle dinle.
Bir dakika, bir dakika.
Lan dinlemiyorum, ateş tuşuna basmayı öğren lan.
Ben ne demiştim? Siz hepiniz Eşref tek. Siz hepiniz Eşref tek.
Oğlum kaç kişiden ben tek başıma oynasam yenerdim sizi. Siz AFK adamdan kill kastınız lan. Allah'ın enayileri sizi.
Aynen öyle.
AFK'dan vurup kill kastınız oğlum.
Öyle 3 kuruşa 5 köfte olmaz.
Oğlum iki kişi s**yorduk, sizi zar zor götü kurtardınız. Zar zor götü kurtardınız oğlum.
Aynen aynen.
Botsunuz işte, botsunuz.
Vallahi zar zor kurtardınız götü.
Bot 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 oynamayı mı biliyorsun?
Eşref tek.
Oynamayı mı biliyorsun? Allah'ın botu.
Tamam gel gelsene bir de kütüphane atalım 2v4 sadece orta var.
Öyle.
Geliyorsunuz mu?
Geliyoruz, gel bakalım.
Bitti.
Gel. Sen yerler zordaki. Sen kimsin?
Gel tamam. Lan oğlum AFK adamdan kill kastınız. Beni dinle, beni bir dakika. Beni bir dinle. Adam AFK'ydı, AFK adamdan kill kastınız. Tamam mı? Eşek gibi oynadınız, kafanıza kafanıza vurdum. Arlanmadınız anasını satayım. Mahvettim lan sizi.
Aynen.
Lan oğlum AFK adamı vurdunuz, AFK eşek misiniz siz?
AFK adam vurdu.
AFK kalmasaydı.
AFK adam falan.
Oğlum yüzsüzsünüz AFK. Oğlum sana sıkmayan duran adamı vuruyorsun. Duran adamı vuruyorsun. Kill kasıyorsun. Enayi seni.
Ben AFK görmedim. Öyle.
Ağlama lan. Ağlama la. Ağlama la. Ağlama la.
Açsana. Açsana 1 ve 4 atalım. Tamam bir tane de 1 ve 4 atalım. Gel.
Ağlama.
Gel gel 1 ve 4 atalım. Açsana.
Tamam.
1 ve 4 atacaksın he.
Tamam. Hadi 1 ve 4 gel.
1v4
Gel gel 1v4 gel.
Tamam.
Hadi gel 1v4 gel.
Ki botçuk.
Oğlum gel 1v4 gel.
Ağlama ağlama.
Yerle bir ederim benim.
Alo. Alo. Harun oynamıyor. Harun oynamıyor. Ben oynuyorum sadece, tamam mı? 1v4. Hadi geçin yerinize. Geç yerine. Tamam 1v4. Koydum.
Hadi.
Hadi oynayın bakalım. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kanka toplayacağız yavaş yavaş. Hepsi yavaş yavaş olacak. Bekle. Yavaş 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 yavaş. Nasıl lan? Oğlum nasıl lan? Değil mi? Tamam tamam, 8-2. Sıkıntı yok. Harun hiç kimseye karışma. Hiçbir şey yapma kanka.
Oğlum sen mal mısın? Embesil misin bak?
Tek de yemiyor enayi. Tamam, mermim bir bitsin. Mermiyi bir değişelim. Okey, sıkıntı yok. 11-3. Oo, hell, o nasıl vuruş kanka? Sıkıntı olabilir birazcık ama birazcık. Ama sıkıntı olursa biz o sıkıntıyı çözmek için buradayız. Hiç sıkıntı yok. Nerede? Kayıyor ha. Nereye kaçıyorsun lan? Ha? Nereye kaçıyorsun? Enayi seni ha? Nereye geliyorsun anasınız? Ne yapacaksınız oğlum? En fazla ne yapabilirsiniz kanka? Ne olabilir yani en fazla? Oğlum korkudan pikleyemiyor lan. <laughs> Korkudan pikleyemiyor. Yemin ederim korkudan pikleyemiyor. <laughs> Oğlum bu çocuğu vuramıyorum. Tamam. Bir mermim kaldı. Tamam, sıkıntı yok. Neredeler? <laughs> Hey, sinirlendi, bana yumruk atmaya geliyor. Enayi. Ananı s**eyim, tava yedim. Neredesiniz lan enayiler? Harun ses yapıyor. Harun yerinden kıpırdama Harun. Harun yerinden kıpırdama. Ses geliyor çünkü sese odaklanıyorum. Bekle şunları yeneyim.
Helal olsun bu çocuk. Güzel pik diyor bu arada. Bu çocuk güzel pik diyor. Bak bu çocuk oynuyor. Bu çocuk oynuyor kanka. Yürekten oynuyor. Oğlum onu niye vuruyorsun? Hala vuruyor mu seni? Oğlum bak dikkatin dağılıyor kanka. Adam gibi dursanız a**ına koyayım. Dur 28'e 10 hala. Benim bu elemanları çatır çutur yemem lazım kanka normal şartlarda. Mouse'u değiştiğim için şu an bir tık zorlanıyorum.
Ağlama be!
Bahane değil, bahane değil, sıkıntı yok. Yat aşağıya. Tamam, 30'a 10 mu? Helal lan Harun, arada sırada vur şerefsizleri. Ama ağlayacaklar, ben sana söyleyeyim. Ay tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. 31'e 11 hala. Arada bu arada Harun da kiralıyor. Çocuklar da Harun'u vuruyor aynı bu şekil gibi. Tamam. Neredesiniz lan? 33'e 12. Helal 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 helal. Harun o sana sıkana sık, sana sıkmayana sıkma. Sadece sana sıkana sık Harun. 36'ya 12. Oy iyi vurdu, iyi vurdu. E ben sizle şimdi ne taşak geçeceğim kanka, siz biliyorsunuz. Hayatımda gördüğüm en cringe <laughs> takım ha, vallahi billahi. 38. Bekle. Yemedi ya. Tava attım da yemedi. Helal 39. Harun sonuncuya tava, sonuncuya tava atacağım, bekle. Bir ayak vurayım. Bir ayak vurmam lazım. Vuramadım. Attım tavayı, yedi de ölmedi. O zaman yumruk. O zaman yumruk. Harun yumruk. Harun eşeği. Harun eşeği. Neyse 40'a 15. Ne oldu acaba? Ne konuşacaklar? Şu an ne diyecekler acaba? Ne anlatacaklar? Oyundan çıkmış eşeğin kafası. Eşeğin kafası oyundan çıkmış. <laughs> Sen hala bot mu diyorsun?
Bir dakika, bir şey diyeceğim.
Hala bot mu diyorsun?
VPN'le yendim. VPN, hadi VPN kullanırsın.
Hala bot mu diyorsun?
Evet botsun.
Oğlum ayakta dur lan.
VPN'le yendim bak. Yoksa tek başıma yenerdim seni.
Ayakta dur.
VPN kullandım.
Ayakta dur. Enayi ayakta dur.
Bot seni.
Ayakta dur. Çatır çutur s**tim size.
Bot, bot. Botsun sen bot. Sana kaç
Ötede ağla.
Ama ilkte de biz yenmiştik.
açtın VPN açtın.
Abisine vermiş telefonu.
Ama bir dakika. İlkte de biz
Abisine vermiş.
VPN açtın.
yenmiştik ama.
Ötede ağlayın oğlum, ötede ağlayın. 1 ve 4 gömdüm geçtin 1 ve 4.
Abine mi verdin telefonu?
VPN'le açtım VPN.
<laughs>
Konuşma. VPN'le yendim bizi.
Abisine vermiş telefonu.
Yoksa ben seni tek
Olmaz böyle bir şey ya.
Abisine ver.
Sese bak çocuk ya.
<laughs>
Ya emoji 10 sıra oğlum niye iyi oynamıyorsunuz ya? Ulan var ya.
Oğlum.
Ya kanka VPN açtı görmüyor musun kanka?
Lan ne VPN'i lan?
VPN ya oğlum ben bilmiyorum da.
Sen ne anlatıyorsun lan?
Bence VPN değil ama
Oğlum sizi 1 ve
Ya kanka oğlum VPN açtı
ben daha bir şey demiyorum ya.
4 yenildiniz eşekler.
çocuk daha ya.
Ben size bak ne dedim, siz AFK adamı vurmadan, kill almadan beni yenemezsiniz oğlum. Siz kimsiniz lan?
Sen bulsun bot.
Valla öyle.
VPN kullanıyor, ışınlanıyordun her yere.
Oğlum ayakta duramadın lan sen durmadan base'den ışınlanıp ışınlanıp geldin.
Valla ışınlanıyordun.
Enayi.
Oğlum botsun bot.
Kim ışınıp ışınıp gelmiş?
Bana bak VPN'siz gel. Sana sayı vermem botsun sen.
Abisine vermiş telefonu ya.
Kim gelmiş?
Abisine vermiş telefonu.
Valla bir
Botsun bot.
şey değil mi?
Abi, herhalde vermiş olabilir.
Koyduğumuzla kalın.
Verdin değil mi sen?
Tamam.
Buyur.
Botsun bot.
Koyduğumuzla kalın.
Verdin değil mi?
Botsun bot. VPN botusun VPN.
O zaman yine var ya, izleyen adamı da vurdunuz.
Botsun.
Aa, yine AFK adam vurdunuz ama yine yenemediniz. Enayisiniz kanka.
Senin adamı vuruyordu.
Yalan.
Sizin
İkimiz ondan vurduk.
Yalan atma yalan
dördüncü adam nerede?
Biz vurmadık, sadece seni vurduk.
Dördüncü. Korkudan gelemedi. Korkudan gelemedi.
Tamam gel. Tamam gel. 1-1-1. Tamam mı bak 1-1. 2'de biter gel. Kütüphane açın.
Tam gel kütüphane, sadece üst var.
Kütüphane, tamam kütüphane açalım o zaman. Gel lan kütüphane.
Tam açın kütüphane, sadece üst var. Gel gel.
Seni kitapların içine koyacağım bekle sen. VPN gel tamam mı hadi gel.
Ya seni kitap diye oku, satır diye yazarım. Sen kimsin?
VPN'siz gel.
Yaz bunu, güzel laf bu.
Bu sıkıntı olabilir çünkü Harun'un interneti kötü. Harun ölüp ölüp duracak, ben bunlara yenilirsem çıldırırım. O yüzden çok sinirli bir mevzu. Çok derin bir mevzu. Harun'a çok büyük küfür ederim. Acayip büyük küfür ederim eğer yenilirsem.
Anlıyorum.
İnternetin kötüyse geri dur bak. Bu çocuklar çok toksik. Ben bunlara yenilirsem kafayı yerim bak. Kafayı yerim Harun, ona göre. Hadi bakalım. Bekle.
That's good.
Heh. Helal helal Harun, helal Harun. Tamam, sıkıntı yok. Bekle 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 bekle. Geri çıktım mecbur. Mecbur geri çıktım.
Senin kafanı
Harun bekle kanka, bekle, gözünü seveyim kanka, bekle ya. Ben bunlara yenilemem oğlum. Kafayı yerim ya. Oo, açık oynuyorlar he. Oğlum oğlum.
Watch out! Watch out!
Tamam, sıkıntı yok.
I need a weapon.
Tamam Harun gel, temiz burası. Gel ortaya al, ortaya al ve sakin oyna. At geliyor. At geliyor oğlum. Merdiven. Tamam Harun burada değil, sen bir öne git. Aferin aferin. Heh, güzel ama alt gelirse küfür ederim. Alt gelirse alt F4 vururum. Helal lan. Helal lan sana.
Alttan vuruyor. Mal lan bu.
Oynadığınız oyunu sikeyim koyayım, bu nedir ya?
Abi tam kafayı yemelik bir olay bak, elemanlar harbi küfürlük ha. Çok fena küfür edeceğim şimdi bunlara.
Yok.
Tamam, hepsi gitti. Hepsi gitti. Bir tane yeni spawn olacak. Vuracağım onu.
Watch out.
Harun bak, adamlara çok fena çok kolay kill veriyorsun kardeşim.
Kanka pardon la, kusura bakma.
Yedi bir tane. Bir tane daha yedi. Keşke onu ben vursaydım lan. Tamam, güzel güzel güzel. 13. 13'üz 13'üz ama pompalı ver elimde. Harun yan yana oynayalım kardeşim. Yanıma gel. Yan yana oynayalım, yanıma gel.
Tamam.
Bırak oynasınlar, pompalım var. Oh hell you. Hell you. Koşan direkt.
Allah'ım beni kör et, kör!
Helal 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 helal. Helal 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 helal. Gel gel gel. Gel, o yine alttan vurursa büyük küfür ederim ama. Ben hava da gitti. Ace attım. O da gitti. O da gitti. İki silahım kaldı. Bir tabancam bir tavam kaldı. Sık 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 sık.
Watch out.
Oradan o yanı onun tutayım. Onun tutayım. Ne oynadım lan?
Helal olsun lan.
Yemin ederim manyak oynadık Harun. Helal lan sana. <laughs> Helal lan sana. Bükemediğin eli öpeceksin kardeşim. Bunun ekstra bir şeyi yok. Bükemediğin eli öpeceksin.
Tabii canım.
Anam. Bükemediğin eli öpeceksin. Hiç bana lagaluga yapmayın. Bükemediğiniz eli öpeceksiniz.
Ya Venom. Kanka biraz söyleyin kanka dedim size bak.
Ya. Ha.
6 yaşındaki çocuğu öldük ya.
Ama bak öyle bir şey olmaz kardeşim, sen de bir şey.
Bir
Bak.
Oğlum bir de yine bozdunuz. Yine alttan sıktınız lan.
Ya kanka 6, 7,
Enayiler size.
kere sıktık, o da
8 yaşındaki çocuğa
Vallahi
yanlışlıkla sıktık.
vurduk.
ben onu yanlış da sıktım.
Sanki ne yaptık?
Ben onu yanlış da sıktım.
Lan iki tane kill aldın.
O ben onu baştan söyleyeyim.
İki tane kill aldın. Neyi yanlışlığı?
Vallahi yemin ederim bir kere aldım, geri kalanında da ortadan döndüm geldim üstten.
Venom.
İki kere alttan öldük biz oğlum.
Kanka bu bence yine VPN açtı bak ha, yine ışınlanıyordu.
Bir kere ben öldürdüm
Ya.
İki kere değil.
yanlışlıkla.
Diğerini emoji öldürüyor. Emoji. Emoji öldürdü.
Kardeşim bence konuşmaya yüzünüz dahi olmasın ya. Bak ben size ciddi söylüyorum.
Ya.
Bastık geçtik.
Oldu mu böyle? Ulan Onstra.
VPN'le yendi bizi bot ya.
Ulan Onstra. Ulan emoji.
Çocuğa ya vallahi
Abisine falan ver. Abisine vermiştir bu şimdi.
Oğlum, bak, Özür dileyin, bu mevzu kapansın gitsin. Ben sizle kanki de olurum. Sizi de taşırım.
Özür mü? Onstra.
Efendim kanka.
Ne diyelim? <laughs>
Ya vallahi kanka.
Harun, bunlar 3 saniye içinde özür dilemezse
Helal olsun kanka, vallahi
Vallahi helal olsun valla.
bunları şutla. Şutla bunları 3 saniye içinde özür dilemezse şutla.
Helal olsun.
Abi, Özür dileriz abi ya.
Tamam özür dileriz. Tamam özür dileriz.
Yani dalga
Ya abi de demene gerek yok. Sen benim estağfurullah estağfurullah.
Bilmiyorum abi yani. Abi vallahi abi diyecek bir şey bulamıyorum abi.
Daha <laughs> İyiydi, iyiydi.
Kusura bakma.
Gayet güzel.
Şaka maka özümüze dönelim. Abi 10 numara bir video oldu. 10 numara güzel oldu. Bence en eğlenceli önce sonra videolarından biri oldu diye düşünüyorum. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Hoşuma gitti benim. Like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yarınki videoda özellikle burada olmak için bildirimleri kesinlikle açın. Öpüyorum hepinizi. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.